Çok uzun zaman önce çok çok uzak bir galakside gücün karanlık ve aydınlık tarafları arasında süregelen bir savaş vardı. Jedi'lar ışın savunucuları olarak barışı korurken Sith Lordları ise kaos ve yıkım peşindeydi. Bu kutsal mücadele zamanla bazı kahramanları efsane haline getirdi. Bazılarını ise yıkıma sürükledi. Bu yalnızca fiziksel güçle değil, aynı zamanda akıl ve stratejiyle de şekillenen bir savaştı. Güç her birinin içinde farklı bir biçimde yankı buldu. Kimisi bu gücü kontrol edebildi, kimisi ise ondan zarar gördü. Bugün bu galaksideki en güçlü Jedi'ların ve Sith'lerin kimler olduğunu keşfedeceğiz. Bir zamanlar efsane olmuş, tarihe damgasını vurmuş en büyük savaşçılar. İşte Star Wars evreninin en güçlü karakterlerinin sıralaması. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu belirteyim. Bu kişisel bir sıralamadır. Yorumlarda kendi listenizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yorumlarda yazıp paylaşabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. 10. sırada Count Dooku. Jedi düzeninin eski bir üyesi ve sonrasında Sith Lord'u olarak Darth Tyrannus ismiyle tanınır. Güçlü bir savaşçı ve stratejist olan Dooku, Sith tarikatına katıldıktan sonra galaksinin siyasi yapısında büyük etkiler yaratmaya başladı. Jedi düzenindeki en güçlü ustalardan biri olmasına rağmen Darth Sidious'un önüne gelmiş ve onun etkisi altında kalmıştır. Güç açısından Dooku'nun zayıflığı, karşısındaki en güçlü rakipler karşısında nasıl başarısız olduğu ile kendini gösteriyordu. Örneğin Yoda'ya karşı olan düellosunda Yoda'nın ondan çok daha güçlü olduğu net bir şekilde ortaya çıkmıştı. Ayrıca Anakin Skywalker ve Obi-Wan Kenobi gibi güçlü Jedi'lar karşısında da zorluk yaşamıştır. Yine de Dooku hem Sith olarak hem de bir Jedi ustası olarak büyük deneyime sahipti. Güç ve korku yaratma yeteneğiyle düşmanlarını manipüle etme konusunda ustaydı. Listemizin 9. sırasında Ahsoka Tano. Jedi olarak başladığı yolculuğunda zamanla çok daha fazlasına dönüştü. Anakin Skywalker'ın padavanı olarak başladığı yolculuk ona güçlü dövüş teknikleri ve stratejik düşünme gibi yetenekler kazandırdı. Yoda ve Obi-Wan Kenobi gibi büyük ustaların eğitimini almış olsa da Jedi düzeninden ayrılması onun yolunu farklı bir yöne götürdü. Ahsoka hem ışın kılıcı dövüşü konusunda olağanüstü yeteneklere sahipti hem de gücü doğru kullanmada büyük bir yeteneğe sahipti. Sith karşısında kazandığı zaferler ve özellikle Anakin'in dönüşümüne tanık olduktan sonra geliştirdiği olgun bakış açısı ona farklı bir güç katmıştır. Zamanla karanlık tarafın etkisinden kaçınarak kendini geliştirip gücü doğru bir şekilde kullanma yeteneğini kazandı. Ahsoka'nın en büyük gücü, karanlık ve aydınlık arasındaki dengeyi koruma konusundaki yeteneğidir. Ahsoka'nın gücü yalnızca fiziksel becerilerinde değil, gücün ruhsal ve manevi yönlerini anlamasında da yatmaktadır. Klon savaşlarındaki savaşlarda genç yaşına rağmen olağanüstü stratejik zekası ve dövüş yetenekleriyle tanınmıştır. Özellikle Klon Savaşları serisinde ve Star Wars Rebels dizisinde Ahsoka'nın karakter gelişimi ona sadece güçlü bir savaşçı olmanın ötesinde liderlik, sabır ve gücü doğru kullanma konusunda daha derin bir anlayış kazandırmıştır. Yoda'dan ve Anakin'den öğrendiklerini kendi bakış açısıyla harmanlayarak gücün hem ışık hem de karanlık taraflarını dengede tutmaya çalışmıştır.
Ahsoka'nın galaksinin yeniden doğuşuna katkı sağlamak adına gösterdiği kararlılık ve özveri onu sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda Jedi düzeninin bir sonraki evrimini şekillendiren önemli bir figür yapmaktadır. Listenin 8. sırasında Obi-Wan Kenobi. Jedi düzeninin en saygı duyulan ve deneyimli üyelerinden biridir. Anakin Skywalker'ın öğretmeni ve Darth Vader'ın eski dostu olarak savaş sırasında birçok zorlu sınavdan geçmiştir. Düello ve strateji konusunda olağanüstü yeteneklere sahiptir. Özellikle Darth Maul, General Grievous ve Anakin Skywalker gibi güçlü rakiplere karşı kazandığı zaferler onun güç ile olan bağının derinliğini gösterir. Obi-Wan'ın en güçlü yönü dövüş tekniğindeki ustalığı ve gücü kullanma becerisiydi. Işın kılıcı dövüşü konusunda hem Anakin hem de Darth Vader gibi güçlü rakiplere karşı mücadele edebilecek kadar yetenekliydi. Ayrıca Yoda'dan aldığı eğitim ve Jedi düzenine olan bağlılığı onun sakin ve stratejik yaklaşımını güçlendirdi. Obi-Wan'ın gücü başkalarını etkileme ve doğru yönlendirme yeteneğiyle de kendini gösterir. Anakin'in karanlık tarafa kaymasını engellemek için yaptığı fedakarlıklar onun ne kadar büyük bir karakter olduğunu gösterir. Ancak Anakin ile olan son savaşı da zaten unutulmaz sahnelerden biridir.
You were the chosen one! It was said that you would destroy the Sith, not join them! You were my brother, Anakin. I loved you. I hate you!
Listemizin 7. sırasında Rey Skywalker, galaksinin son Jedi olarak en güçlü Jedi'lardan biri haline gelmiştir. Palpatine'in soyundan gelen biri olarak kanında Sith'in gücü vardır. Ancak Jedi düzenine olan bağlılığı ve gücü doğru kullanma isteği onu bambaşka bir seviyeye taşımıştır. Rey'in en güçlü özelliklerinden biri gücü çok hızlı bir şekilde öğrenebilmesi ve gelişim sürecinde karşılaştığı zorlukları aşabilmesidir. Luke Skywalker'dan aldığı eğitim ve Leia Organa'nın soyundan gelen güçlü bir bağla Rey gücün pek çok yönünü keşfetmiştir. Karanlık taraf ile aydınlık taraf arasında bir denge kurma konusunda gösterdiği başarı onu Star Wars evreninin en güçlü Jedi'larından biri yapar. Özellikle Palpatine'e karşı verdiği mücadele Rey'in potansiyelinin ne kadar büyük olduğunu gösterir. 6. sırada Luke Skywalker. Jedi ustası olarak galaksinin en tanınmış ve güçlü figürlerinden biridir. Anakin Skywalker'ın oğlu olarak doğmuş olan Luke, başlangıçta gücü tanımayacak kadar gençti. Fakat zamanla bu gücü büyük bir hızla öğrenerek kendini geliştirdi. Yoda ve Obi-Wan Kenobi'nin rehberliğinde gücü kullanma konusundaki yeteneği arttı ve sonunda Darth Vader'la büyük bir düelloya girdi. Luke, güç konusunda hem aydınlık hem de karanlık tarafı derinlemesine anlamış, bunlar arasındaki dengeyi korumaya çalışmıştır. Anakin Skywalker'ın karanlık tarafa kayması sonucu Luke'un gücü dengeleme kapasitesi daha da gelişmiştir. Darth Sidious'a karşı kazandığı zafer ve gücü kullanma noktasındaki olgunlaşmış yaklaşımı onu oldukça güçlü bir Jedi yapmaktadır. Listemizin 5. sırasında Mace Windu.
Jedi Konseyi'nin en güçlü ve saygı duyulan üyelerinden biridir. Gücü ve dövüş yetenekleri Jedi düzeninde efsaneleşmiştir. Windu'nun en dikkat çekici özelliği karanlık taraf ile olan karmaşık ilişkisi ve gücü kullanmadaki olağanüstü dengeyi sağlamasıdır. Windu, Vaapad dövüş tekniğini geliştirmiş ve ona karanlık tarafı kabul etmeden karanlık güçlere karşı koyma yeteneği vermişti bu dövüş tekniği. Mace Windu ve Darth Sidious arasındaki teke tek mücadelede Mace Windu neredeyse Darth Sidious'u yeniyordu ki Darth Sidious Windu'yu saf dışı bırakmak için güç yıldırımını kullanarak onu çarptı ve güçlü bir güç saldırısı başlattı. Ancak Mace Windu'nun olağanüstü güç yönetimi ve Vaapad tekniğini kullanarak Sidious'un karanlık taraf gücüne karşı koyabilmişti. Bu Windu'nun karanlık tarafa geçmeden ona karşı koyabilmesinin bir örneğiydi. Darth Sidious'un bu savaşı kaybedeceği an Windu'nun güç ile olan hakimiyetiydi ve onun ne kadar güçlü olduğunu bize göstermişti. Mace Windu, Sidious'un güç yıldırımını saptırarak Sidious'un ölümüne yol açabilecek bir fırsat yaratmıştı. Ancak Anakin Skywalker'ın müdahalesi Windu'nun Sidious'u öldürmesini engelledi. Yani Anakin Skywalker müdahale etmeseydi muhtemelen Darth Sidious patates olmuştu arkadaşlar. Bu da bize Mace Windu'nun ne kadar güçlü bir karakter olduğunu göstermişti. Listemizin 4. sırasında Darth Vader. Seçilmiş kişi Anakin Skywalker, her ne derseniz deyin. Gücü dengeleme görevini üstlenecek kişiydi. Anakin Skywalker'ın doğumu gücün dengeye kavuşmasını sağlamak için tasarlanmıştı. Qui-Gon tarafından keşfedilen ve Yoda ile birlikte Jedi Konseyi'nde eğitilen Anakin, olağanüstü bir güç potansiyeline sahipti. Gücü o kadar büyük ve doğal bir biçimde kullanıyordu ki Jedi düzeni bile onun seçilmiş kişi olduğundan şüphe duymuyordu. Ancak Anakin karanlık taraf olan güçlü çekilme yüzünden Darth Sidious'un etkisi altına girdi ve bu onun gücü dengeleme görevini yerine getiremeyişine sebep oldu. Karanlık tarafı seçtiği için onu en güçlü figürlerden biri yapmasına rağmen aynı zamanda gücün dengesini bozmuş oldu. Eğer Anakin Skywalker karanlık tarafa kaymasaydı belki de gücün dengesini sağlamak için gereken kişi olabilirdi. Gücün her iki tarafına da hakim olabilecek kadar büyük bir potansiyele sahipti. Ancak onun içsel çatışmaları ve karanlık tarafa kayması galaksinin kaderini değiştirdi ve gücün dengesini sağlama şansını kaybetmesine yol açtı. Darth Vader'ın öfkesi, sevdiği kişileri kaybetme korkusu ve Sith'in manipülasyonları onun karanlık tarafı seçmesine sebep oldu. Ancak bu seçimi yapmış olsa da Anakin Skywalker'ın potansiyeli her zaman karanlık taraf ile aydınlık taraf arasındaki dengeyi koruma konusunda kalmış bir gizemdir. Listenin 3. sırasında Yoda. Galaksinin en büyük Jedi'larından biri olarak tanınır ve 9 yıl süren yaşamı boyunca gücün her yönünü keşfetmiştir. Yoda'nın olağanüstü uzun ömrü ona gücün derinliklerini ve Jedi düzeninin zayıf yönlerini anlamada eşsiz bir avantaj sağlamıştır. 900 yıl boyunca öğrendikleri Yoda'yı sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir öğretmen ve bilge haline getirmişti.
Bu uzun yaşam süresi ona Jedi Konseyi'nde yıllarca görev yapma ve birçok Jedi'yi eğitme fırsatı sunmuştu. Yoda'nın gücü sadece fiziksel beceriyle sınırlı değildi. Onun asıl gücü yıllar süren deneyimleriyle gücün farklı yönlerini anlamasında yatıyordu. Telekinezi, zihin manipülasyonu, güç yıldırımı ve gizlilik gibi pek çok becerisi onu galaksinin en güçlü figürlerinden biri yaptı. Yoda savaşlardan çok bilgelik ve karanlık tarafa karşı koyduğu direnç ile tanınır. Gücün her iki tarafını derinlemesine anlamış olması ona karanlık tarafın tehlikelerine karşı savunma yapabilme yeteneği kazandırmıştır. Darth Sidious'la olan mücadelesi onun karanlık tarafa karşı nasıl direndiğini gösteren önemli bir andır. Ancak Yoda'nın zayıf noktası galaksinin karanlık tarafına karşı sürekli bir savunmada kalmasıydı. Onun en büyük başarısı 900 yıl boyunca gücü aydınlık tarafta tutabilmiş olmasıydı. Yoda'nın yaşamının son yıllarında Luke Skywalker'a eğitim vermiştir. Bu ona seçilmiş kişiye eğitme fırsatı vermiş ve galaksinin kaderini etkileyecek en önemli savaşlardan birinde rol oynamasına neden olmuştur. Yoda'nın tüm hayatı gücün ve Jedi düzeninin korunmasına adanmıştır. Bu da onu sadece en güçlü değil aynı zamanda en bilge karakterlerden biri yapmaktadır. Listenin ikinci sırasında Darth Sidious. Sith'in karanlık tarafında zirveye ulaşmış ve galaksinin efendisi olmuş en güçlü Sith Lord'udur. Sidious'un gücünün kaynağı gücün manipülasyonu değil, aynı zamanda insan psikolojisini anlama ve siyasi arenada mükemmel bir strateji izleme yeteneğidir. Sidious'un Anakin Skywalker'ı Darth Vader'a dönüştürmesi onun ustalığının en belirgin özelliklerinden biridir. Padme Amidala'nın ölüm korkusu ve karanlık tarafın vaatleriyle Anakin'i etkisinin altına alarak onu Sith'e katılmaya ikna etmiştir. Sidious'un içindeki karanlık gücü sonuna kadar kullanarak Anakin'i kendi çıkarları doğrultusunda şekillendirmeyi başarmıştır. Galaksinin kaderini belirleyecek adımları yıllarca dikkatlice planlamıştır. Yoda ile olan yüzleşmesi Sith ve Jedi'ların güçlerinin birbirinden ne kadar da farklı olabileceğini göstermişti. Bu karşılaşmada Sidious güç yıldırımı gibi karanlık tarafın en tehlikeli yeteneklerinden kullanarak Yoda'ya karşı büyük bir üstünlük kurmuştu. Ancak Sidious'un zaferi sadece fiziksel bir güç mücadelesiyle sınırlı kalmamıştır. Yoda'nın zihinsel direncini kırarak Sidious hem Jedi Konseyi'ni hem de galaksiyi karanlık tarafa teslim etmiştir. Bu zafer Sidious'un sadece dövüş yetenekleriyle değil, gizlilik, strateji ve manipülasyondaki eşsiz başarısıyla elde edilmiştir. Sidious, Jedi Konseyi'nin tüm planlarını boşa çıkararak Galaktik Cumhuriyeti, Galaktik İmparatorluğa dönüştürmeyi başarmış, Sith egemenliğini galaksinin her köşesine yaymıştır. Anakin Skywalker'ı Darth Vader yaparak Galaktik İmparatorluğu sadece fiziksel olarak değil, zihinsel ve manevi olarak da kontrol altına almaya başarmıştır. Rise of the Skywalker filminde Sidious'un hayatta kalışı ve tekrar galaksinin efendisi olma çabaları onun gücünün boyutlarını bir kez daha gözler önüne sermişti. Sidious, ölüler arasında yaşam gibi karanlık tarafın sırlarını öğrenerek kendisini ölümden geri getirmişti. Ve listemizin birinci sırasında The Ones, Mortis Tanrıları.
Star Wars evreninin en güçlü ve mistik varlıklarıdır. Bu varlıklar gücün en saf halini temsil ederler ve güç ile dengeyi yönetme yeteneğine sahiptirler. Mortis tanrıları dünyanın dışında gücün daha derin ve daha geniş boyutlarını keşfetmiş galaksinin her şeyden önce gelen varlıklarıdır. The Ones üçlü bir varlık grubudur. Baba, oğul ve kız. Baba gücün denge unsuru olarak her zaman gücün doğasını dengelemeye çalışırken, oğul karanlık tarafın temsilcisi, kız ise ışık tarafını simgeler. Bu üç figür Star Wars evrenindeki en yüksek güce sahip varlıklardandır. Babanın amacı gücün dengesini korumakken, oğul ve kızın arasındaki çatışma galaksiye egemen olma mücadelesidir. Bu varlıkların gücü tüm Jedi'ların, Sith'lerin, hatta Yoda ve Darth Sidious gibi güçlü figürlerin bile ötesindedir. Anakin Skywalker'ın The Ones ile olan etkileşimi onun gücün dengesini etkileme potansiyelini ortaya koyar ve galaksiye olan etkisini derinden gösterir. The Ones yalnızca güçlü olmakla kalmaz, aynı zamanda gücün doğal düzeni üzerinde tam bir hakimiyete sahip olan varlıklardır. Evet dostlar, listenin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda siz de kendi sıralamanızı yapıp paylaşabilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.